Suyun içinde yürüyecekmişiz. Yani nasıl bir yere <laughs> gidiyoruz açıkçası? Oo!
Ginger, not danger.
Arkadaşlar burası gerçekten çok güzeldi. Buraya kesinlikle gelin. Highly recommended bir yerdi. Saç maskeleri bunlardan alıyorum. Don Quijote alışverişimiz bitmiştir arkadaşlar ama ben de bittim. 6 katlıymış. 6 katı da dolaştık. Tokyo'nun ikinci gününden merhaba arkadaşlar. Şimdi asansördeyim. 14 katlı bir otelde kalıyoruz. Dün biraz paylaşmaya çalışmıştım. Otelimiz o kadar küçük ki yani odada sadece ayakta durabiliyorsun. Sadece yatak var. Yani oda çok dağınık. Kusura bakmayın. Ama sadece ne demek istediğimi anlayın da şöyle yatak duvara yapışık ve ayakta durma alanı var. Dolap bile yok. Şurada şöyle asmak için yerler falan var. Hazır odaya çıkmışken size şöyle göstereyim dedim. Hem de bir günü açalım. Bugünün planına gelecek olsak bugün TeamLab Planets'e gidiyoruz. Şuraya bir iki fotoğraf koyarım. Neyle karşılaşacağınızı anlamanız için. İçerisi böyle çok renkli. Anladığım kadarıyla gezegeni anlatan farklı işte ortamlar sunuyor. Ama şöyle bir detay daha var. Çıplak ayakla geliyormuş içeri. Suyun içinde yürüyecekmişiz. Yani nasıl bir yere <laughs> gidiyoruz açıkçası tam anlamadım ama tabii birlikte yaşayarak öğreniyoruz. Görürüz. Merak ediyorum. İlginç bir ortam. Fotoğraflar çok güzel duruyordu bu arada. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Bugün Pınar'la kombinimiz pembiş.
Ben
<laughs>
Bugün güzel fotolar çıkar şöyle.
Beni niye unutuyorsunuz arada?
Bugün sırt sırta böyle.
Tabii.
Buray sen de pembe giyseydin sen de geldin. Bugün ayvayı yemişsin sıcak olarak. Sabah bu saatte.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Aşırı sıcak. Bugün 28 derece falan gösteriyor da hissedilen bence 30 falan. Şu an Haziran'ın 5'i galiba. Aklınızda olsun. Bu tarihlerde geliyorsanız çok sıcak. Şimdi Team Planets'e gidiyoruz. Biz Roppongi bölgesinde kalıyoruz bu arada. Bu işte Tokyo Tower'ın biraz daha herhalde yakınındayız. Dün akşam yürürken denk geldik. Biz de açıkçası şu an nerede ne var çözemedik. Çok büyük burası. Şey gibi değil yani Osaka veya işte Kyoto gibi değil. Yeni yeni keşfediyoruz. Şimdi TeamLab Planet herhalde bir saat falan yol gideceğiz. Toplu taşımayla birlikte.
Öyle gözüküyor. Bir de bir yerde kahvaltı yapacağız. Sonra kahvaltıyı buralarda bir yerde yaparız. Özel bir yer araştırmadık. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonra da Team Planets'te görüşürüz. Ginza'da kahvaltı yapacağız galiba. Şimdi kahvaltıcıdan çıktık. Çekmeyi unutmuşum. <laughs> Çok güzeldi bu arada. Burayı tavsiye ederim. Noah Cafe'yi. Böyle daha Amerikan tarzı tabii bir kahvaltı. Gayet güzel ama buralardaysanız, yer ararsanız aklınızda olsun. Evet arkadaşlar, şimdi TeamLab Planets'in önündeyiz. Birazdan içeri gireceğiz.
には4つのエリアがあります。 Water. Immerse yourself barefoot in a series of massive artworks. Water. Open air. Cafe and resting area. オープンエア。
Ayakkabıları çıkarıyoruz girmeden önce. Bu arada locker'lar var. Şöyle anahtarları var. Şöyle asılı. Yanınıza alabiliyorsunuz. Ayakkabılarınızı da şeye koyuyorsunuz ve çantalarınızı. Çünkü birazdan suya gireceğiz. Ayaklarımız en azından suyun içinde olacak. O yüzden herkes ayakkabılarını çıkarıyor. Aklınızda olsun. Oo!
Düşmeyelim.
Tavullar var bu arada. Ayaklarımızı kurulayacağız. Sonra şurada kullanılmış şeylere attık. Bu yıkama <laughs> kısmıydı. Ay çok tuhaf. <laughs>
Beyza şu sıra düşeyim mi? Değerli dostlar, çok ilginç bir yerdeyiz. Çok eğlenceli.
Ne yaşıyoruz biz şu an? Wow.
Çok enteresan ya.
Güzel derin bir şeye giriyoruz herhalde.
Oo, bayağı. Şu an bayağı girdik.
Karım şu balıkları görüyor musun?
Çok iyi. Çok güzel ya.
Yaşamıyorum. Gerçekten beyaz araba gibi oldu.
Oğlum sonu çok zordu.
Ya bir şey değil mi? Biz biraz fazla kaldık galiba.
Oğlum sonu Sonunda beni artık gidemiyorum zannettim ama.
Su tarafını bitirdik. Garden tarafı var ve forest tarafı var. Şimdi ayakkabılarımızı tekrar giydirdiler oralar için. Orman tarafına geldik. Burada da aklınızda olsun, topuklu ayakkabı ve terlik giymenizi istemiyorlar. Burada eğer öyle gelen insanlara da böyle lastik ayakkabı gibi bir şey veriyorlar. Oğuz terlikle gelmişti. O yüzden şimdi o değiştiriyor. Sonrasında devam edeceğiz. Spor ayakkabısı burada okey.
Forest.
この先は運動の森と捕まえて集める森です。
Participate in some artworks with the app.
Ben daha da karanlık sandım.
Tarpan yakaladım.
Hadi çak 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 bravo.
İstiyorlar. Şurada resim yapıyorsunuz.
First download app.
Şimdi resim yapıyoruz. Sonrasında duvara yansıtacağız.
Hazır. Şöyle yaptım. Bu da Koray'ın yaptı.
Pınar, we are clean.
Şuraya YouTube'u da ekledim. Birazdan şuraya yansıtacağız.
Çok iyi oldu, baksana benimkine.
Nerede? Benim. Ha, geldi. Şu benim yaptığım.
Bu da benim yaptım, bu da benim yaptım.
Şimdi garden tarafına gidiyoruz. Oh my god. Çok güzel. Team Planet'tan çıktık arkadaşlar. Şimdi Fluffy Pancake'çiye geldik. 70 dakika sıra bekledik. Teşekkürler. Şaka şaka beklemedik. Dışarıda vakit geçirdik. Şimdi zamanımız geldi. Pancake'çiye doğru gidiyoruz.
Yani şu anda da oturmak da
Çok iyi. Pancake'çiden çıktık. Pancake güzeldi bu arada. Diyeceksiniz ki her şey çok güzel diyorsunuz. <laughs> Ama her şey cidden çok güzel. Ben de böyle sürekli kendimi çok güzel derken böyle yakalıyorum ama ne yapayım, çok güzel. <laughs> Güzeldi yani. Tavsiye ederim. Ama sıra bekleniyor bu arada. Siz bilirsiniz. Tercih eden etmeyen Çok yumurta sevmeyen biri sevmeyebilir bu arada. Bence hiç kokmuyor da yine de yumurta yoğun bir şey olduğu için hızlı olsun. Şimdi Ginza'dayız. Alışveriş tarafına biraz odaklanacağız. Burada Uniqlo var. Ona gideceğiz. Bir de Itoya'ya gideceğiz. Orası da böyle kırtasiye malzemeleri gibi bir şeyler satıyor. Oradan da böyle işte defter, kalem, buraya özgü bir takım şeyler var. <laughs> Oğuz bizimle dalga geçiyor.
Ha, yapmıyor muyuz? Yok. Burası böyle değil miydi? Oğlum zaten yolun ortasındayız. Yürüme şeyinde bile değiliz.
Akşam rezervasyonumuz var. Bir gyoza yemeğe gideceğiz.
Gyoza ne demek?
Mantı gibi olan, sırf direkt gyoza üzerine. Bir bakalım, oraya gideceğiz. O da bizim otel bölgesinde. Şu Ginza'daki böyle alışverişlerimizi halledip Roppongi bölgesine doğru döneceğiz. Itoya'ya giriyoruz. 12 katlıymış bu arada Itoya dediğimiz yer.
Mekanik yazıyor. Bol mekanik yazıyor diye ben onu okuduğum için söyledim. Bu uç hiçbir zaman şey olmuyor. Kırılmıyordu aslında. Kırıldı. Kırıldı, kırıldı.
Yalan haberler. Çok güzel şu. Fiyatlarını şöyle söyleyeyim. 52 bin lira görüyorum. 13 bin yen, 52 bin yen pardon, lira değil pardon. 55 bin yen, 16 bin yen, 11 bin yen, 69 bin yen, buralara doğru arttı. 100 bin yen. Dolma kalem meraklısına. Bu katta efsane şeyler var. 264 bin yen. 4'e bölerseniz yaklaşık 70.
60 bin lira, 70 bin lira.
Ne güzelmiş kalemler. Şunlar var. 4400 yen. Şu an Itoya'nın içerisindeyiz. 6. katta mıydık? 5. kattaydık.
6 bitti, 7'deyiz.
6 kat falan gezdik. Böyle aradığımız Japon desenli bir böyle şey arıyorduk açıkçası. Çizgili defter ve işte şey. Ama tabii buranın kırtasiyesi gibi herhalde burası. Öyle bir şeyler görmedik açıkçası. Yani normal defterler var. Üzerinde hiçbir şey baskısı yok. Ama Japon desenleri vesaire. Öyle bir şey arıyoruz. Şöyle origami kağıtları var. Değişik değişik.
Hayatım kaç tane kalem aldın?
Çok aldım.
Ya tax free limitini dolduracak kadar kalem aldı ya.
5500 bırakmadılarsa ben biraz çok aldım.
Biraz fazla kalem aldık. Şimdi <laughs> Uniqlo'ya doğru gidiyoruz. Bakalım kaç saate çıkacağız.
A few moments later.
Şunlardan bir tane bir şey alsam mı diyorum Beyza?
Vallahi ben sarısını aldım. Yok, kullanıyoruz. Bence olmayan bir renk al. Uniqlo'daki son halimiz arkadaşlar. Uniqlo'yu resmen talan ettik ya. Vallahi. Ama fiyatlar gerçekten çok uygun. Türkiye'de olmaması da ekstra bir tabii cazip. Onun dışındaki zaten Türkiye'de olan mağazalardan bir şey bakmayacağız yani. Hani sadece Uniqlo'ya özel bakacağız. Zaten Avrupa'da da var. Avrupa'ya gidince de bulabiliyorsunuz ama burada bir tık daha uygun tabii yerel marka olduğu için. Şimdilik Uniqlo maceramız bu kadar.
Ha, burada Don Quijote var ama.
Uniqlo alışverişlerimizi otele bıraktık. Şöyle bir 5-10 dakikada dinlendik. 10 dakika mesafede bir gyozacı var ünlü. Pınar önceden rezervasyon yaptırmıştı. Şimdi ona gideceğiz.
Gördün mü sen?
Not dangerous.
Ginger taste.
Okay.
Ginger taste. <laughs> Not danger. <laughs> Ginger taste soup. And steamed dumpling are here, and the fried dumpling is here, and the spring.
Okay.
And then backside is the drink menu.
Okay.
This is important.
Yes, this is a good one. <laughs>
Okay. If you drink over 3 drinks, this is better. Because one drink is almost 700. Yeah, 3 drinks, 2,000.
Yeah.
Okay.
Ah, okay. All you can eat.
Okay. Yeah, this is better. Okay.
It's very delicious.
Delicious.
It's great.
Yes, so delicious.
Bu arada buraya kesin gelin. Gyoza efsane. Biz kızartma olanını denedik şimdi. Birazdan da çorbası gelecek. Ama kızartması efsane.
日本語。
Anladım, anladım.
One more time. So this your pound.
8.
8. So 8.
Yeah.
4, 4, 4.
8. Oh, okay, very good. So this how to eat. So big.
Okay.
But so
Well, I don't touch with big cover. So big spoon, put the big spoon, so chopstick and cut. Very juicy. So and quite a soup taste, chicken soup taste. So and change salt sesame oil. Very good. Okay.
Arigatou gozaimasu.
Söyledik. Yemeğin tadını çıkarmak istiyorsan ve Oğuzhan beni konuşturuyorsa
Şimdi nasıl yendiğini göstereceğim. İlk önce çorbasını bir tık biraz içiyorsunuz. Şimdi bundan bir böyle bir küçük bir parça ısırık alması gerek.
Koydum. Yağ da çok iyi.
Şöyle küçük bir tane ısırdım.
O da mı acılı?
Onda bence acı yok.
İçine sonra susam yağı koyuyorsunuz.
Şu acı çok güzelmiş gerçekten.
Masada susam yağı var. Şöyle. Şöyle biraz içine susam yağı ekliyoruz.
Susam yağı koy, çok güzel.
Sonra içini hüpletiyoruz.
Ama acele etmeyelim.
Çok iyi. Çok güzel.
Peşimize at koş.
Yavaş yavaş. Ara vereceğim.
Çok güzel.
Vereceğim.
Yediğim hiçbir şeye benzemiyor. Bayağı iyi.
ışıl ışıl olmuş her yer.
Arkadaşlar Gyopa'dan çıktık. Muhteşem bir lezzet. Muhteşem. Mekanı yukarı gösteriyorum. Harika. Gerçekten yemekleri çok beğendim. Lezzet muhteşemdi. Oğuz'la biz biraz da fazla yedik.
Çok yediniz.
Şimdi çok yedik ama çok lezzetliydi be canım.
Çok yediniz. Çok yediniz.
Al sana vereyim ben. Reis olarak.
Çok beğendik arkadaşlar. Burası gerçekten çok güzeldi.
Çok güzeldi ya.
Buraya kesinlikle gelin. Highly recommended bir yerdi. Gyoza için bir konsept yere gitmeye gerek var mı diye aslında bir tık düşünüyordum ama gerçekten kesinlikle gelinmesi gerekiyormuş. Sadece gyoza değil, gyoza'nın olduğu bir çorba da var. Çok enteresandı yani, çok güzeldi, aşırı lezzetli bir çorbaydı ve normal gyozadan da farklı bir şekilde içiliyor. Biraz daha dolaşıp alışveriş yapıp sonrasında otele dinlenmeye geçeceğiz.
Oğuzhan bul bakalım. O tarafta bak. Ortalama yemekler akşam. Ortalama akşam yemeklerini ama iyi, iyi akşam yemeği. Abartmazsak eğer 15 euroya çıkıyoruz alkolle birlikte. Alkolsüz 10 euroya banko. Abartırsanız da 20'nin üzerine daha çıkamadık. Bunu da buraya not düşürsün.
Kişi başı 20 euro. Oo, bu akşam rengi farklı.
Biz buraya gireceğiz. Bilmiyorum.
Şurası. Bu zincir bu arada. Bunu her yerde bulabilirsiniz.
Karım şu cipen ne güzelmiş.
Bu evet. Bunu denedik bu arada burada arkadaşlar. Bayağı iyi. Yağlı hissi bırakmıyor. Çok beğendik.
Evet.
Bir şunu aldık. Bir de şundan aldık. Şunlar çok güzelmiş. Saç maskeleri. Bunlardan alıyorum. Şu kahverengi maskaradan aldık bu arada. Önerilerde vardı. Sivilce bantlarından kurutan.
Ya evet, bu şimdi bazen büyük bir sivilce çıkıyor. Kurtulamıyorsun. Bence denemeye değer. Fiyatı da 60 880
Evet. 880 yen. 200 lira falan.
alalım. Balm. Bunun ben şeyini gördüm. Böyle saç özelinde ürünlerini görmüştüm. Başka bir reyonda.
Çok ürün var. <laughs> O yüzden araştırın önden gelmeden.
Şu pirinç maskeleri de ünlü oldu. Bu da 150 yen. Bunu da deneyeceğiz.
Bu nemlendirmek amaçlı.
Şu ağrı bantları. <laughs> Görmüşsünüz belki. Şu an sepetim o kadar doldu ki taşıyamıyorum. Don Quijote alışverişimiz bitmiştir arkadaşlar ama ben de bittim. 6 katlıymış. 6 katı da dolaştık. Bir sürü şey aldık. Ivır zıvır. Bakalım deneyeceğiz bu arada. Tabii ki bunların hiçbiri sürdürülebilir değil. Sadece denemek ve işte sağa sola gittiğimizde belki işte bir tanesini, iki tanesini alırız. Eğer beğendiğim olursa da sizlerle de paylaşırım. Otele geldik. Bugünlük burayı bitiriyoruz. Sonrasında yarın devam ediyor olacağız.